Bu hassas durumda ona öfkemi gösterirsem durum daha da kötüleşebilir. O zaman sarayı kaybeder ve Ali'den kaybolan altını alamam. Akıllıca davranmam gerek.
Altın sendeymiş. Seni suçüstü yakaladım.
Cesur insanlar bir savaşa girer ve acıya katlanabilir. Ve bu acı bir gün dinecek.
Ama bu bir savaş değil Can. Annem acı çekiyor. Dünyadaki her şeyle yüzleşebilirim ama annemin gözyaşlarına dayanamam. Bir daha biri anneme parmak sallamaya cüret ederse, bir an bile düşünmeden onun ellerini keserim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.